Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrardan birlikteyiz. Bugünkü videomuzda, dersimizde kaldığımız yerden yine devam edeceğiz. Fatih döneminden itibaren devam ediyoruz. Daha doğrusu Osmanlı yükselme dönemindeyiz. <clears throat> Veya Dünya Gücü Osmanlı dediğimiz konudayız. Buradan bu şekilde devam edeceğiz. Muhtemel çıkacak sorularımız olacak tabii ki veya bilgilerimiz olacak. Bunları size aktaracağım. Ama şunu söyleyeyim. Şu anda da zaten hemen başlayacağımız için hemen bilgisini de vereyim. Ben bu konuyla ilgili bu kısımdan bu sene soru bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Yani 2. Mehmet döneminden veya Fatih döneminden soru gelmesi muhtemel. Benim kanaatimce. <clears throat> Çünkü yakın tarihte hani karşımıza bu dönemle ilgili soru gelmedi. Yani Osmanlı tarihinden sordular ama hani Fatih dönemiyle ilgili veya 2. Mehmet dönemiyle ilgili yakın zamanda bir soru görmedik. O yüzden gelme ihtimali yüksek bence. Özellikle Fatih döneminden gelecek benim beklenti içinde olduğum bir konu var. Onu da size söyleyeceğim. Dikkatlice dinlerseniz, not alırsanız dikkatlice iyi olur. Evet, o zaman başlayabiliriz. Tabii Fatih Sultan Mehmet dediğimizde öncelikle aklımıza İstanbul'un fethi geliyor. Hani İstanbul'un fethiyle ilgili birçok bilgiye hakimiz büyük ihtimalle. Hani burada ben ek bilgi olarak verebileceğim aslında bir şey yok size. İstanbul'un fethiyle ilgili. Ha, soru gelir mi İstanbul'un fethiyle ilgili? Vallahi gelirse kolay olur sizin için. Hani öyle söyleyeyim. Kolay soru gelir. İşte İstanbul'un fethini gerektiren nedenler, İstanbul'un fethi için yapılan hazırlıklar, işte fetih süreci var, fetih sonrası gelişmeler şeklinde aslında bir dört kısma ayrılan bir bölüm burası. İstanbul'un fethi açısından söylüyorum tabii ki bu durumu. Ama benim soru beklentim şu. Bakın ben size hemen oraya geleyim. Şöyle hem yavaş yavaş gösteriyorum. Ya hocam ben işte İstanbul'un fethiyle ilgili bilgilere de bir bakayım diyorsanız da yavaş geçiyorum zaten. Veya durdurup kendiniz de bakabilirsiniz. Ama benim soru beklentim şu. Hemen geliyorum şöyle yavaş yavaş. Soru beklentimi söyleyeceğim. Evet, sonuçlarımız var burada. İstanbul'un fethinin. Evet.
Evet sevgili arkadaşlarım. Benim soru beklentim şu. Onu hemen söylüyorum. İstanbul alındıktan sonra Bizans ailesinin, yani Doğu Roma ailesinin, o hanedanın e, bir kısmı bir kısmı Mora'ya kaçtı. Mora Yarımadası'na kaçtı. Önceden de Trabzon'a kaçmışlardı. Yani bu şey döneminde 4. Haçlı Seferi'nde Haçlılar İstanbul'u ele geçirince Bizans ailesinin bir kısmı Trabzon'a kaçmıştı ki orada Trabzon Rum İmparatorluğu'nu kurdular zaten. İşte Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u aldıktan sonra bir daha Bizans canlanmasın diye, yani bir daha Bizans'ı canlandırmasınlar diye Mora'yı fethetti. Trabzon Rum İmparatorluğu'na da son verdi. Bu iki fethin temel amacı buydu. Tamam, unutmayın bak. Benim buradan bir soru beklentim var bu şekilde. Ve şu şekilde de bir soru beklentim var esasında. Bu aslında bununla biraz bağlantılı. Konuyla birazcık bağlantılı. O da şu. Fatih Sultan Mehmet Hristiyan birliğinin oluşmasını engellemek istiyor. Çünkü İstanbul'un fethi Hristiyan dünyasında çok ciddi şey tepkilere yol açtı yani. Tamam mı? Tepkilere yol açtı. İşte bu tepkiler siyasi olarak veya askeri olarak Osmanlı'ya geri dönebilir. İşte Osmanlı Devleti, Fatih Sultan Mehmet bunun bu şekilde olmaması için Hristiyan birliğini parçalamak istiyor. İşte bunlardan birinci adım aslında bu Bizans'ı yeniden canlandırma umutlarını ortadan kaldırmak. İkinci olayımız bununla ilgili yine e, İstanbul'da yaşayan Rumları koruma altına alması Fatih'in. Onlara ahitname vermesi, onları serbest bırakması inançlarında, kiliselerinde serbest bırakması. Bu da ikinci aşama. Üçüncü aşama da şu. <clears throat> Venediklere ilk defa imtiyaz verecek Fatih Sultan Mehmet. <clears throat> Yani Venediklere ticari ayrıcalık verecek. Bu da Venedikleri kendi tarafına çekiyor. Aksine Cenevizlerle de savaşıyor. Yani Cenevizlerle savaş politikasını izliyor. Venediklerle barış politikasını izliyor. Bu da aslında üçüncü aşama. Hristiyan birliğinin oluşmasını engellemek. Hani acaba umut, bir umut, yani Bizans'ı tekrardan canlandırabilir miyiz? Hristiyan dünyasını tekrardan birleştirebilir miyiz? İşte bu amaçla aslında bu aşamalar Fatih Sultan Mehmet tarafından gerçekleştirilmiş oluyor. Benim soru beklentim bu kısımla ilgili. Yani ayrıntılı olarak size anlattım. Dolayısıyla iyi not almanızı istiyorum. Veya iyi bilin, dinleyin, bilin. <clears throat> Soru gelme ihtimali bence var.
Onun dışında ya şu tarz sorular biraz bilgi kısmında çok fazla karşımıza gelir ama hani artık TYT'de de bilgi sorulduğu için hani TYT'de de gelebilir, AYT'de de gelebilir deriz. Fatih döneminde alınan yerler var. Bakın burada. İşte diğer gelişmeler başlığı adı altında. İşte Belgrad hariç Sırbistan'ın alınması, Eflak'ın alınması, Boğdan'ın alınması, Bosna Hersek'in alınması, Arnavutluk ve Mora. Mora'yı söylemiştik zaten. Burada bakın en yanıltıcı nokta şu. Buna dikkat. Belgrad'ı Fatih almadı. Buna dikkat edeceğiz. Tamam mı gençlik? Sırbistan aldı. Sırbistan biliyorsunuz Belgrad Sırbistan'ın başkenti. Ama Belgrad'ı almadı. Sırbistan aldı. Belgrad'ı almadı. Belgrad Kanuni zamanda. Bu çok karıştırıldığı için bazı sorularda böyle soru bankalarına falan çıkıyor. Dikkat. İşte Eflak var. Bakın Eflak. Bunlar özel yönetimli değil mi bölgelerde? Hatırlayın. Bir önceki videomuzda vardı. Eflak Boğdan Karadeniz'deki hakimiyeti sağladı. İşte Mora'yı söyledik zaten. Bosna Hersek daha sonra Müslüman olacak büyük bir kısmı. Arnavutluk yine bu dönemde alındı. Yine Karadeniz'i Fatih Türk Gölü yaptı. İşte Efla aldı, Boğdan aldı, Kırım'ı aldı. Bakın Kırım'ımızı burada hemen görüyorsunuz. Kırım'ı aldı. <clears throat> Cenevizlerden Amasra'yı aldı. Ne demiştik? Cenevizlerle savaşıyor. Venediklerle anlaşıyor ama Cenevizlerle savaşıyor. Candar oğullarını aldı. Trabzon'u aldı. Bakın bunların hepsi Karadeniz kıyısında. Karamanoğulları vergiye bağlandı aslında. Yani Konya Karaman alındı diyor ama vergiye bağlandı deriz. Yani Fatih döneminde hani Karadeniz Türk Gölü olmuştur. Sorumuzun cevapları bunlar. İşte yapılan fetihlerle ilgili söylüyoruz. Uzun Hasan'la Otlukbeli savaşımız var. Akkoyunlu Uzun Hasan kafa tutmuş Fatih'e. İşte onunla savaşmış, yenmiş. Akkoyun devleti yıkılış sürecine girmiş. Burada bir ilk var ama çok bilmenize gerek yok. Yani Doğu'da ilk kez savaş sırasında top kullanılmıştır diyor ya. Osmanlı tarihinde ilk top Kosova Savaşı'nda kullanılmıştı biliyorsunuz. Daha önceki videomuzda vardı. Onu söylemiştik. Peki Fatih'in son seferi gençler İtalya seferi Otranto'ya asker çıkardı. Fatih'in Kızıl Elması yani en büyük amacı, en büyük hedefi Roma'nın batı kanadını da ele geçirmek. Yani Vatikan'ı da ele geçirmekti. Bu amaçla aslında İtalya seferi gerçekleştirilmek istendi. Ancak ömrü yetmedi Fatih'in ve öldü. Tabii Fatih Sultan Mehmet döneminde teşkilatlanma çalışmaları da var. Bakın bu altın para meselesinde biliyorsunuz yorum soruları daha çok karşımıza geliyor. İşte niye altın para? Neden? Devlet zengin de o yüzden yani. Değil mi? Zaten biliyoruz. Topkapı Sarayı işte İstanbul'u aldığı için medrese falan güzel.
Enderun Mektebi Topkapı Sarayı'nda falan güzel. İlk kez müsaadere usulü uygulandı. Müsaadere ne? Müsaadere kişilerin mallarına el koymak devlet tarafından. Onun dışında resmini yaptırmış. Bak onun dışında bir şey söyleyeyim. Mesela Kanunnameyi Aile Osman'ı çıkartıyor ya. Burada kardeş katlini yasalaştırıyor. Yani başa geçen padişah kardeşlerini öldürebilir diyor. Ama tabii mecbur kalırsa öldürecek. Öyle kafasına göre bu işi yapamaz. Onun dışında da ne var başka? İlk defa sancağa çıkma sistemini yasalaştırdı. Bakın sancağa çıkma sistemi vardı şehzadelerin ama yasalaştıran Fatih. Divana artık padişah başkanlık etmiyor Fatih'ten itibaren. Ve Fatih Sultan Mehmet şunu diyor sevgili arkadaşlarım. Ve Fatih Sultan Mehmet şunu diyor. Bu devlet sadece benimdir, çocuklarımın değildir. Dolayısıyla mutlak bir monarşiyi de aslında sağlamış oluyor. Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İkinci Beyazıt'ımız var. Ya ikinci Beyazıt'la ilgili şunu hani bir cümleyle söyleyip geçiyorum hemen. İkinci Beyazıt dönemi yükselme dönemi içinde duraklama dönemi gibi kabul edilir. Neden? Çünkü ikinci Beyazıt dönemi biraz böyle ikinci Beyazıt'ın eli kolu bağlı kalmış. Cem Sultan yüzünden, yani Cem Sultan olayı yüzünden Cem Sultan isyan etmiş kardeşi. Sonra işte isyan edince bu isyanla uğraşmış. Sonra gitmiş Rodos şövalyelerine sığınmış. Ardından Papa'ya sığınmış. Yani Osmanlı Devleti'nin iç meselesi, taht kavgası dış mesele haline gelmiş. Bu da ikinci Beyazıt'ın elini kolunu bağlamış yani açıkçası. O yüzden işte duraklama dönemi olarak geçiyor. Yükselme dönemi içerisinde ikinci Beyazıt. Ama ikinci Beyazıt'ın yaptığı, en azından Osmanlı Devleti açısından söylüyorum, yaptığı güzel işlerden birisi Karamanoğullarına son vermesi. Evet, geçiyorum. İkinci Beyazıt yani şöyle söyleyeyim. İkinci Beyazıt arkadaşlar darbeyle, yani oğlunun da yaptığı darbeyle tahttan indirildi. Oğlu kim? Birinci Selim. Yani Yavuz Sultan Selim, biliyorsunuz hepiniz zaten. Yavuz Sultan Selim babasını tahttan indirdi. Çünkü doğuda büyük bir isyan var. Şahkulu ayaklanması ve oğlu babasının yetersiz olduğunu hani bu bağlamda düşünebilirsiniz. Yani yeterince bu isyanla savaşmadığını, mücadele etmediğini düşünerek ve devletin durumunun iyi gitmediğini düşünerek babasına darbe yaptı. Ve başa geçtikten sonra işte İran seferi var, Çaldıran Savaşı var Yavuz Sultan Selim'in. Şöyle hemen geçiyorum. Çaldıran'da İran'ı yeniyor. Sonra Turnadağ Savaşı'nda son beyliği, Dulkadiroğulları Beyliği'ni alıyor. Bu alınan son beylik.
Ardından işte Mısır seferimiz var. Önce Mercidabık Savaşı var Suriye'de. Daha sonra Ridaniye Savaşı var. Ve Memlüklü Devleti'ne son veriyor kim? Yavuz Sultan Selim. Evet. Yavuz Sultan Selim. Kendi taht hayatı 8 yıl ama Osmanlı topraklarını 3 katına çıkarmış. Çıkarmayı başarmış. Tabii Memlük Devleti'ne son vermesi önemli bir gelişme çünkü halifelik Osmanlı Devleti'ne resmen geçiyor. Abbas halifesi Memlüklülerdeydi. Onlara sığınmıştı. Ancak Osmanlı Devleti Memlüklere son verince sevgili arkadaşlarım ne olmuş oldu otomatik olarak? Yavuz Sultan Selim Osmanlı tarihinin ilk halifesi oldu. Evet, bu kısa kısa bilgileri verdim. Geçiyorum. Bakın burada sonuçlarımız var yine. Böyle bakabilirsiniz. Ve ardından Kanuni Sultan Süleyman dönemi geliyor. Yine Kanuni dönemiyle ilgili direkt böyle sorular çok yakın zamanda gelmedi sevgili arkadaşlarım. Ha, benim bir soru beklentim var mı derseniz eğer. Yani öncekiler yani Fatih dönemi kadar olmasa da soru gelebilir. Sonraki dönemlerle bağlantı kurarak bir soru çıkabilir. Yani ne demek istiyorum? Mesela Kanuni zamanında Fransa'ya verilen kapitülasyonlar var ilk defa. Bakın imtiyaz. Burada kelime oyunlarına dikkat edin, oldu mu? İmtiyaz derse Fatih dönemine gideceksiniz. Ama kapitülasyon derse Kanuni dönemine gideceksiniz. Fatih dönemi imtiyaz, Venedik. Kanuni dönemi kapitülasyon, Fransa. Ama ikisinin ortak <laughs> amacı ne? Yani ikisinin ortak şeyi ne? Özelliği ne? İkisi de Hristiyan birliğini parçalamak istiyor. Mesela bu tarz sorular çıkabilir. Hani bağlantı kurarak dedim ya. Mesela Fatih dönemiyle bağlantı kurar. O benim verdiğim bilgiyi verir. Yine bunu verir. Der ki ortak sebebi nedir? Ortak sebebi nedir? Basit. Hristiyan birliğini parçalamak. Tabii ki ticareti canlandırmak var ama birinci sıraya biz Hristiyan birliğini parçalamayı koyacağız. Evet. Bizim Kanuni döneminde biliyorsunuz Avusturya ile Avusturya Macaristan İmparatorluğu'yla çok savaşlar var, çok mücadele var. Ferdinand var orada. Hepinizin malumudur. İşte Mohaç Meydan Savaşı. Önce Belgrad alıyor. Hani Fatih dönemi için söylemiştim ya, Belgrad alınamadı Fatih döneminde. Torunu alıyor Belgrad'ı. Ardından Mohaç Meydan Savaşı, Macaristan'ın ele geçirilmesi var. Viyana kuşatması var. Viyana kuşatıldı, sadece alınamadı. Alman seferi var. Ardından yapılan anlaşma var. 1533'te İstanbul Anlaşması. Çok net görünmüyor herhalde gençler ekranda. Ben şöyle altını çizeyim de veya üzerini çizeyim. Bu anlaşmayla siyasi üstünlük Osmanlı'ya geçti biliyorsunuz.
Evet, İstanbul Anlaşması. Buna İbrahim Paşa Anlaşması da deniliyor. Kanuni Sultan Süleyman'ın son seferi Zigetvar Seferi. Ama bir dediğim gibi bakın benim beklentim bu önceki konularla bağlantı kurabilmesi, tamam mı? Buna dikkat edin, oldu mu gençler? Yani önceki konularla bir bağlantı kurarak işte biraz önce verdiğim örnek şeklinde bir soru sorulabilir. Evet, Akdeniz Türk Gölü haline geldi Kanuni zamanında. Hangi savaşla derse, yani Akdeniz'in Türk Gölü olduğunu kesinleştiren savaş nedir derse Preveze Deniz Savaşı diyebiliriz. Böyle kısa kısa şeyler verip geçiyorum, bilgiler. Çünkü bunları sorularda kullanacağız veya kullanacaksınız. Evet, Hint Deniz Seferleri yine Kanuni zamanında. Ha, bu Hint Deniz Seferlerinin aslında iki ana temel sebebi var. Birincisi coğrafi keşifler oluyor. Portekizler Hindistan'a ulaştı. Coğrafi keşifleri boşa çıkarmak. Çünkü Osmanlı Devleti'nde coğrafi keşifler zarar veriyor. İkinci sebep tabii ki oradaki Müslümanların yardım istemesi. Onlara yardım etmek ve o bölgenin güvenliğini sağlamak. Yani denizler açısından güvenliğini sağlamak. Hint deniz seferleri ilk amacına ulaşamadı. Yani coğrafi keşifleri engelleyemedi. Ancak o bölgenin, hani Hindistan hariç o bölgenin güvenliğini sağladı diyebiliriz. Tamam mı gençler? Şöyle geçiyorum. Evet. Bakın burada hani yine bazı fetihler oldu. Yemen, Aden, Habeşistan buralar alındı. Kızıldeniz'in güvenliği sağlandı ama ilk amaca ulaşılamadı. Evet, Fransa'ya verilen kapitülasyonlar söylemiştik sebeplerini. Yine İran'la yapılan savaşlar var bu dönemde. Bakın şu bilgiyi ben derslere verdim, söyledim. Unutmayın. Kanuni Sultan Süleyman Bağdat Fatihi'dir. Çünkü Bağdat'ı Kanuni fethetmiştir. Bağdat Fatihi de deniliyor. Onun dışında bakın 3 tane sefer göreceksiniz. Irakeyn seferimiz var. Tebriz seferimiz var ve Nahçıvan seferimiz var İran üzerine. Ve İran'la yapılan ilk anlaşma Amasya Anlaşması var bu dönem için. Evet sevgili gençler. Kanuni'den sonra Sokullu Mehmet Paşa dönemi başlıyor. Yani bu dönemdeki sadrazam olan Sokullu Mehmet Paşa döneme ismini vermiş. Yoksa Sokullu Mehmet Paşa hem Kanuni Sultan Süleyman'ın son döneminde sadrazamdı, hem 2. Selim'in tamamında sadrazam, hem de 3. Murat'ın bir kısmında sadrazamlık yapıyor sevgili arkadaşlarım. O yüzden bu döneme böyle hani Sokullu Mehmet Paşa çok ön plana çıktığı için böyle bir isim verilmiş. Evet. Ne var peki bu dönemde? Ne var? Mesela Kuzey Afrika'nın fethi tamamen bitti. Yani Osmanlı Devleti'nin sınırları Kuzey Afrika'da Atlas Okyanusu'na ulaştı. İşte Fas'ın alınması falan bu dönemde oldu. Kıbrıs'ın alınması yine bu dönemde oldu. Kıbrıs Adası.
Hatta ondan sonra Kıbrıs Adası alındıktan sonra Venedikler İnebahtı'da Osmanlı donanmasını yakıyorlar, değil mi? O meşhur sözünü söylüyor Sokullu Mehmet Paşa bu olaydan sonra. Diyor ki siz bizim donanmamızı yakmakla sakalımızı kestiniz. Kesilen sakal daha gür çıkar ama biz sizden Kıbrıs'ı almakla kolunuzu kestik. Kesilen kol geri gelmez diyor. Evet, Sokullu Mehmet Paşa. Bakın burada Fas'ın alınması, Kuzey Afrika'nın fethi tamamlandı. Tamamıyla bitmiş oldu. Evet. Şu bilgi benim için önemli. Hani Fransa'ya kanuni kapitülasyon verdi ya sevgili arkadaşlarım. Bakın 3. Murat döneminde daha sonraki süreçte İngiltere ve Hollanda'ya da kapitülasyon verildi. Bu dönemde Hollanda denizlerde üstün aslında. İngiltere de geriden geliyor. İngiltere bir sonraki yüzyılda üstün hale gelmeye başlayacak. Ama bu dönemde Hollanda önemli bir figür şey olarak, sömürgeci olarak. Tamam mı? Ama şu bilgi önemli benim için. Bunu unutmayın. İngiltere ve Hollanda'ya kapitülasyon verildi bu dönemde. Ticari ayrıcalık verilmiş oldu. Pekala. Evet, Sokullu Mehmet Paşa'nın projeleri var. Burada neye dikkat edeceğiz? Neye dikkat edeceğiz? Mesela Süveyş Kanalı projesi niye geliştirildi? Çünkü coğrafi keşifleri boşa çıkarmak için. Peki kanal açılabildi mi? Tabii ki açılamadı. Peki Don Volga projesi niye oldu? Don Volga projesi bölgede yani Don ve Volga nehrini birleştiriyorsunuz. Hazar Denizi'ne donanma indiriyorsunuz. Böylece İran'la savaşta donanmayı kullanıyorsunuz. Bakın, Rusya'nın gücüne engel olmak istiyorsunuz. İpek yolu ticaretini canlandırmak istiyorsunuz. Tabi bölgede Türkler yoğunlukta. Türkleri de koruma altına almak istiyorsunuz. Dikkat. Evet. Evet arkadaşlarım. Bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.